Kirpiklerim tozlu, uzak ve arka ülkelerden geldim. Ağlamam girmemiş göz ormanlarından geçerken birikti bakışlarım birçok erkeği birden ağlatacak kadar. Kapım hiç eskimedi. Kimseler girmezdi ki. Unuttum tüm çiçek adlarını ölüm türleri öğrenerek. Görsem de gürültüyle açmasını çiçeğin, her gürültüde yeniden icat ettim sessizliği. Sıkıntım el örgüsü, gerillalar emekliydi, havalar uzun. Bir adama mavi intikamlar verdim, kumaş aldım karşılığında. Bir leblebi atsam kalabalıklara, üçüncü savaş çıkardı. Bunun için tahtadan bir tarih yapıyorum kendime. Kuzeyden gelen kavimleri tarihe almıyorum. Ayıp oluyor ama savaşlarda bazen ben de şike yapıyorum. Kirpiklerim tozlu, uzak ve arka ülkelerden geldim. Bizim oradan hiçbir davul sesi duyulmaz, o kadar uzak. Onaylanmadı tarihim, kirpiklerim ondan ıslak. Ödül istemem acıma, acı çekin lütfen siz de. Yüzüme bakmayın, utandırmayın, öyle susmayın.